Zeynep, her ayın on ikisinde olduğu gibi bu sabah da eşinin mezarına gitmişti. Güneş henüz kendini göstermemiş, İstanbul'un gri sabahı hafif bir serinlik bırakmıştı tenine. Elindeki beyaz karanfillerle mezarlığın taş yollarından usulca ilerlerken yüreğinde yine aynı sızı vardı. Erdem'i toprağa vereli iki yıl olmuştu ama onun yokluğuna alışmak hala mümkün değildi. Mezarın başına vardığında gözlerine inanamadı. Küçük bir kız çocuğu, mezar taşının önünde diz çökmüş elleriyle toprağı okşuyordu. Üzerinde pembe bir hırka, başında örülmüş iki örgü. Gözleri uzaklara dalmış, sessizce ağlıyordu. Zeynep ürkek adımlarla yaklaştı. "Tatlım, kimsin sen? Burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Küçük kız başını kaldırdı, göz göze geldiler. Çocuğun gözleri tıpkı Erdem'in gözleri gibiydi. Ela ve buğulu. "Babamı görmeye geldim," dedi kız. Sesi hem kırılgan hem de tarifsiz bir kesinlikle doluydu. Zeynep'in yüreği dondu. "Baban mı?" diyebildi yalnızca. Kız başını eğdi ve mezar taşını okşadı. "Erdem Yılmaz, babamın adı bu." Zeynep'in elindeki çiçekler yere düştü. Yutkundu ama kelimeler boğazına takıldı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Bir anda zihni bin parçaya bölündü. "Senin annen kim?" diye sordu sesi titreyerek. Ama çocuk yanıt vermedi. Ayağa kalktı. Zeynep'e kısa bir bakış attı ve ardından koşarak uzaklaştı. Zeynep mezarın başında donup kalmıştı. Duyduğu cümle kafasında çınlamaya devam ediyordu. "Babamı görmeye geldim." O gün mezarlıkta sadece ölüler konuşmamıştı. Sessizliği delen küçük bir kızın varlığı, Zeynep'in tüm hayatını değiştirecek bir fırtınanın habercisiydi. Zeynep, gün boyunca kendini toparlamaya çalıştı. Her zamanki gibi mezar ziyaretinden sonra annesine uğrayacak, biraz çay içip konuşacaktı. Ama o küçük kız, Asya, ismini bile bilmediği o minik varlık zihninin her köşesine sızmıştı. Erdem'in mezarını yalnız ziyaret ettiğini sanmıştı hep. Hiç kimse, hiçbir tanıdık. Ama bu sabah bir yabancı gelmişti ve öyle bir şey söylemişti ki, Zeynep'in kalbi bir taş gibi göğsüne oturmuştu. "Babamı görmeye geldim." Zeynep o gece gözünü kırpmadı. Sabah olur olmaz soluğu tekrar mezarlıkta aldı. Belki yine gelmiştir diye. Ama kimse yoktu. Erdem'in mezarı başında bıraktığı çiçekler solmuştu. Küçük kızdan hiçbir iz yoktu. Ertesi gün bir kez daha gitti. Üçüncü gün yine. Ve nihayet dördüncü gün sabahın erken saatlerinde kız çocuğu yeniden oradaydı.
Bu sefer yanında oyuncak bir ayı vardı. Toprağın başına koymuş, ayıya bir şeyler fısıldıyordu. Zeynep yavaşça yaklaştı, bu kez daha temkinliydi. "Yine geldin," dedi yumuşak bir sesle. "Seni bekliyordum." Kız başını kaldırdı, hafif gülümsedi. "Onu çok özlüyorum," dedi. "Adın ne senin?" diye sordu Zeynep. Kız önce duraksadı, sonra yanıtladı. Asya, Zeynep içini çekti. "Ben Zeynep, biliyor musun Erdem, eşimdi. O senin baban mıydı gerçekten?" Asya başını evet anlamında salladı. Sonra birden ayağa kalktı, ürkekti. "Annem kızar, biriyle konuşmamı istemiyor, gideyim ben." Zeynep onun arkasından bakarken, "Asya, annenin adı ne?" diye seslendi. Kız durdu. Omuzları çöktü. Gözlerini yere dikti. "Meryem," dedi sessizce ve koşarak uzaklaştı. Zeynep olduğu yerde kaldı. Meryem, bu ismi biliyordu. Evliliklerinin ilk yıllarında Erdem'in iş yerinden bir kadından bahsettiğini anımsadı. Yeni bir sekreter başladı, Meryem adında demişti. O zaman pek üzerinde durmamıştı ama şimdi, yıllar sonra mezar taşının önünde Meryem'in kızı olduğunu söyleyen bir çocuk vardı. Gözlerini kapattı. İçinden bir fırtına kopuyordu. Gerçekle yalan arasındaki sınır gitgide bulanıklaşıyordu ve o sınırın öbür tarafında artık sadece Erdem'in geçmişi değil, bir çocuğun geleceği de vardı. Zeynep, Asya'nın adını ve annesinin kim olduğunu öğrendiği andan itibaren içindeki sessizlik yerini uğultuya bırakmıştı. Her şey o kadar sessizken birden, zihninde yankılanan sorular bir orkestra gibi çalmaya başlamıştı. Erdem bana nasıl ihanet etti? Bu çocuk gerçekten onun kızı mı? Yoksa bir yanlış anlaşılma mı? Bunları düşünürken, yıllardır konuşmadığı biri geldi aklına. Erdem'in çocukluk arkadaşı ve aynı zamanda nikah şahidi olan Cem. Onlar, yıllarca birlikte çalışmış, aynı masada kahkaha atmışlardı. Belki Cem bir şeyler biliyordur ya da yıllardır susuyordur. Ertesi gün Cem'i arayıp görüşmek istediğini söyledi. Cem, biraz tedirgin bir sesle, "Tabii Zeynep, her zaman," dedi. Kadıköy'de bir kafede buluştular. Zeynep doğrudan konuya girdi. Lafı dolandıracak hali yoktu artık. Erdem'in bir çocuğu daha varmış. Adı Asya. Annesinin adı Meryem. Tanıyor musun? Cem'in yüzü bir anda bembeyaz kesildi. Gözlerini kaçırdı. Sessizlik birkaç saniye boyunca boğucu bir hal aldı. Sonunda Zeynep, "Bunu konuşmak istememiştim ama madem sordun, evet biliyorum," dedi. Zeynep'in yüzü dondu. Ne zamandır? Cem başını eğdi. Yaklaşık sekiz yıl önceydi.
Senle evliyken başladı her şey. Erdem, Meryem'le iş nedeniyle sık görüşüyordu. Başta sadece işti ama sonra, bilmiyorum. Sana anlatmak istedi ama sonra seni kaybetmekten çok korktuğunu söyledi. Zeynep'in kalbi delik deşik olmuştu. Benim arkamdan çocuk yapacak kadar mı seviyordu onu? Yoksa sadece bir hata mıydı bu? Cem yutkundu. Bence sevgi değildi, bunu net söyleyebilirim. Erdem hep seni seviyordu ama o dönem çok karışıktı. Babasının hastalığı, şirketin batma tehlikesi. Bir anda kendini bir çıkmazın içinde buldu. Meryem ona sığındı ve sonra Asya geldi. Zeynep başını iki elinin arasına aldı. Benim hiç haberim olmadı. Yıllarca Cem masanın kenarına dokundu. O çocuğun senin hayatına girmesi gerekiyordu. Belki geç oldu ama doğru zaman şimdi. Zeynep o an bir şey fark etti. Bu sadece bir geçmişin ifşası değil, geleceğin inşasıydı. Asya artık bir yabancı değil, Zeynep'in hayatının beklenmeyen ama belki de en masum parçasıydı. Ama bununla yüzleşmek için önce bir kişiyle daha konuşmalıydı. Meryem Zeynep'in içinde, yılların acısı, hayal kırıklığı ve merakı artık taşmak üzereydi. Erdem'in ihanetini bir dostun ağzından duymak başka bir şeydi. Ama asıl gerçeği bu hikayenin diğer başrolünden, Meryem'den duyması gerekiyordu. İçindeki öfkeyle değil, cevap alma arzusu ve Asya'nın geleceği için Cem'den Meryem'in hala aynı muhitte yaşadığını öğrenince soluğu o mahallede aldı. Sıcak bir öğleden sonraydı. Meryem'in apartmanını bulmak zor olmadı. Dış kapı açık kalmıştı. Zeynep tereddütsüz ikinci kata kadar çıktı ve zile bastı. Kapı kısa bir süre sonra aralandı. Karşısında orta yaşlarında yorgun bakışlı bir kadın duruyordu. Göz göze geldiklerinde Meryem'in yüzü bembeyaz oldu. "Zeynep," dedi sadece boğuk bir sesle. "Konuşmamız lazım," dedi Zeynep. Ne sesinde ne bedeninde öfke vardı. Sadece yorgun bir kararlılık. Meryem kapıyı açtı. Küçük ama tertemiz bir evdi. Sehpanın üzerinde Asya'nın çerçeveli bir fotoğrafı vardı. Gözleri yine Erdem'i andırıyordu. Zeynep iç geçirerek oturdu. "Biliyorum," dedi Meryem sessizce. Bir gün bu konuşma olacaktı. "Ne zaman başladı?" diye sordu Zeynep doğrudan. "Erdem'le üç ay kadar çalıştık yan yana. Başta sadece arkadaşlıktı. Sonra ben zor bir dönemden geçiyordum. Annem hastaydı, yalnızdım. Onun ilgisi bir boşlukta yakaladı beni. Ama seni tanıdıktan sonra her şey değişti."
Benim haberim hiç olmadı. Hiçbir şey söylemedi bana, dedi Zeynep. Sana söyleyemedi. Çünkü seni seviyordu. Ama aynı zamanda korkuyordu. Asya doğduğunda hiçbir şey talep etmeyeceğim dedim. Gerçekten de etmedim. Ne nafaka, ne ziyaret, hiçbir şey. Sadece ara sıra onu uzaktan görmesine izin verdim. Zeynep'in gözleri doldu. Peki Asya, o neyi biliyor? Babasının adını biliyor, mezarını biliyor. Ama onun evli olduğunu, seni, geçmişi bilmiyor. Sadece babam melek oldu diyor. Sana görünce dayanamayıp yaklaşmış. Anladım. Çünkü onun sana benzer bir yanı var. Zeynep gözlerini kızın fotoğrafına çevirdi. Evet, dedi. O gözler. Meryem bir an sustu. Sonra titreyen sesiyle devam etti. Zeynep, senden hiçbir şey istemiyorum. Ama Asya'yı görüp de yüreğin sızladıysa, onun bir sıcaklığa ihtiyacı var. Ben yeterince iyi bir anne miyim bilmiyorum ama, bir gün olur da hayatımızdan geçmek istersen, en azından onu anlamaya çalış, o bir gün gerçekleri öğrenecek. Zeynep ayağa kalktı. Giderken kapıda durdu. Ben onun için ne yapabilirim bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bu hikayede tek masum olan o. Kapı kapandı. Zeynep merdivenlerden inerken kalbi paramparça olmuştu ama içinde ilk kez bir kıvılcım vardı. Merhamet. Zeynep günlerdir ne uyuyabiliyor ne de kafasını toparlayabiliyordu. Hayatındaki en büyük sarsıntılardan birini yaşamış, geçmişin gölgesinde kalan bir çocuğun varlığıyla yüzleşmişti. Erdem'in ihaneti, yıllarca kendisinden saklanan bu gerçek, Meryem'in sessizliği, hepsi birer kırık aynaydı şimdi. Ama Zeynep en çok da Asya'nın gözlerini unutamıyordu. O gözlerde hem Erdem'in izleri hem de çocukça bir masumiyet vardı. Bu küçük kız, hiçbir suçu olmadığı halde yıllarca saklanmış, bir mezar taşının önünde babasının sevgisini aramıştı. Ve şimdi Zeynep'in yüreğinde gizli bir yer edinmişti. Bir sabah pencerenin önünde otururken, yıllardır kapalı tuttuğu iç sesi konuştu. O sadece bir çocuk. Ne geçmişi seçti ne hayatı. Ama ben seçebilirim. Onun yanında olmayı, bir abla gibi, bir dost gibi. Telefonuna uzandı. Meryem'in numarasını aradı. Karşıdaki ses ürkekti ama hazırlıklıydı. Alo, merhaba, ben Zeynep. Eğer hala istiyorsan, Asya ile bir gün görüşmek isterim. İkimiz de hazır olduğumuzda. Telefonun diğer ucunda kısa bir sessizlik oldu. Sonra Meryem'in sesi titreyerek geldi. Ona nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama O seni sevdi Zeynep. Sanki seni hep tanıyormuş gibi. Bir hafta sonra küçük bir parkta buluştular. Meryem uzaktan izlemeyi tercih etti. Asya, pembe montuyla kaydıraktan inerken Zeynep'i gördü. Koşarak yanına geldi. Sen geldin, Zeynep diz çöktü. Sana bir söz vermiştim değil mi? Asya başını salladı. Ben seni sevdim, sen de babamı sevmişsin. O yüzden sen de benim biraz annem gibi olabilirsin, değil mi? Zeynep'in boğazı düğümlendi. Gözlerinden iki damla yaş süzüldü. Ben istersen hep yanında olurum Asya. Belki anne değilim ama senin dostun olabilirim. Asya'nın küçük elleri Zeynep'in avuçlarını kavradı. O zaman babamın yerine senin elini tutayım. Olur mu? O an Zeynep'in içindeki tüm öfke, hüzün, hayal kırıklığı bir kuş gibi uçtu gitti. Elini sımsıkı tutan minik bir el, geçmişin tüm acılarını biraz olsun unutturmuştu. O gün Zeynep parkta bir çocukla saatlerce yürüdü, oynadı, güldü. Ve belki de ilk kez hayatında eksik olan bir parçanın yerine oturduğunu hissetti. Zeynep, Asya ile geçirdiği o ilk günün ardından geceleri daha derin nefes alarak uyumaya başlamıştı. İçinde kapanmamış bir yaraya pansuman yapmış gibi hissediyordu. Erdem'in yokluğu artık sadece acı bir anı değil, bir çocuğun gözlerinde yeniden anlam bulan bir mirasa dönüşmüştü. Asya, Zeynep'i her görüşünde sevinç çığlıkları atıyor, elinden tutarak parkta dolaşıyor, küçük sorular soruyordu. Babam nasıl gülerdi? Sana hangi çiçeği alırdı? Bana benzer miydi? Bu soruların her biri Zeynep'in içini bir yanıyla burksa da cevapladıkça içinden taşan sevgiyi fark ediyordu. Bu küçük kız, hiç planlamadığı ama en derininden kabul ettiği biri olmuştu artık. Bir gün Meryem Zeynep'e dönüp şu cümleyi kurdu. Ben onun her şeyiyim sandım. Ama seninle tanıştıktan sonra başka bir ışığı da görmeye başladı. Senden bir şey istemiyorum ama eğer kalbinde yer varsa hayatımızda kal. Onun buna çok ihtiyacı var. Benim de. Zeynep uzun uzun düşündü. Geçmişteki aldatılma hissi, yıllarca süren yalnızlık, Erdem'e olan sevgisinin kırık dökük anıları hepsiyle yüzleşmişti. Ama şimdi Asya'nın varlığıyla içinde başka bir yer yeşermişti. Şefkat. Bu şefkat Meryem'e karşı duyduğu öfkeyi bile gölgelemişti artık. Bir akşam Asya'yı sinemaya götürdü. Dönüşte Zeynep'in evine uğradılar. Zeynep eski bir kutuyu çıkardı. Erdem'in yazdığı birkaç mektup, eski fotoğraflar, sakladığı bir kol düğmesi. Asya hepsine büyülenmiş gibi baktı. Babam bunları sana mı yazdı? Zeynep gülümsedi. Evet, bazılarını ben yıllarca açıp okuyamadım. Ama istersen birlikte okuruz. Asya başını Zeynep'in omzuna yasladı. Ben de sana bir şey vermek istiyorum. Cebinden küçük bir bileklik çıkardı.
Rengarenk boncuklardan yapılmıştı. "Ben yaptım." Zeynep yazıyor. "Çünkü artık sen de hayatımda varsın." Zeynep bilekliği takarken gözyaşlarını tutamadı. O an anladı, bu kız çocuğu onun yalnız kalmış kalbini yavaş yavaş iyileştiriyordu ve kendisi de Asya'nın küçük dünyasında bir yer edinmişti. Geçmişin yaraları hala tam olarak kabuk bağlamamıştı. Ama artık kanamıyordu. Çünkü Zeynep, kalbindeki boşluğa yalnızca acıyı değil, sevgiyi de koymayı öğrenmişti. Günler, haftalar derken aylar geçti. Zeynep ve Asya arasında kurulan bağ, artık sadece bir tesadüf ya da merhamet ilişkisi olmaktan çıkmış, gerçek bir aile sıcaklığına dönüşmüştü. Zeynep, her ne kadar geçmişin yükünü tamamen üzerinden atamamış olsa da, Asya'nın yanında hayatın yeni anlamlarını keşfetmeye başlamıştı. Meryem ile de ilişkileri daha samimi bir hale gelmişti. Aralarındaki eski kırgınlıklar zamanla erimiş, yerini karşılıklı anlayış ve destek almıştı. Üçü birlikte, zor da olsa yeni bir hayat kurmaya başlamışlardı. Bir gün Asya okulda yaşadığı zorluklardan bahsetti Zeynep'e. Arkadaşları babasının olmadığını, annesinin de garip biri olduğunu söylüyormuş. Asya'nın kalbi incinmiş, kendini yalnız hissetmişti. Zeynep onu kucaklayarak, "Sen güçlü ve değerli bir kızsın," dedi. "Kim ne derse desin, biz seni seviyoruz." O gece Zeynep derin bir kararla Meryem'e yaklaştı. "Artık Asya için daha sağlam bir gelecek düşünmeliyiz," dedi. "Onun her zaman yanında olmak, ona destek vermek istiyorum. Belki birlikte yaşamayı deneyebiliriz." Meryem tereddüt etti ama gözlerindeki umut parıltısı bir annenin çocuğu için en iyisini istemesini gösteriyordu. "Belki de en iyisi bu," dedi. "Ama bunu yavaş yavaş yapalım, Asya'nın da hazır olması gerek." Zeynep, Meryem ve Asya için yeni bir yol açılıyordu. Geçmişin yükü hafiflese de geleceğin sorumluluğu büyüyordu. Ama Zeynep artık yalnız değildi. Elinde tuttuğu küçük eller ona güç ve cesaret veriyordu. Gecenin sessizliğinde Zeynep kendine söz verdi. Bu kez hayatını yeniden kuracaktı. Kendi kurallarını koyacak, sevgiyi ve güveni yeniden tanımlayacaktı. Hem kendisi için hem de Asya için. Yıllar boyunca biriktirdiği acıların ve kırgınlıkların ardından Zeynep hayatında yeni bir sayfa açmanın tam zamanıdır. Artık yalnız değildi. Asya ve Meryem ile birlikte bir aile olmuş, geçmişin gölgelerinden kurtulmuştu. Zeynep, hayatının kontrolünü yeniden eline almış, kalbindeki kırık parçaları sevgiyle onarmıştı.
Asya büyümüş, daha özgüvenli ve mutlu bir çocuk olmuştu. Okulda arkadaşları onu kabullenmiş, Zeynep ise ona her zaman destek olmaya devam etmişti. Meryem ile aralarındaki bağ güçlenmiş, birlikte yaşamanın getirdiği zorlukları aşmayı öğrenmişlerdi. Bir gün Zeynep, Erdem'in mezarını ziyaret etti. Yanında Asya vardı. Küçük kız babasının mezar taşına çiçekler bıraktı ve sessizce dua etti. Zeynep, "Artık geçmişimizle barıştık," diye fısıldadı. "Seninle, Meryem'le ve hayatla barıştım." Evin yolunda Asya, Zeynep'in elini sıkıca tuttu. "Seni seviyorum abla," dedi. Zeynep gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı ve gülümsedi. "Ben de seni seviyorum küçük melek." Geçmişin yükü artık umutla harmanlanmıştı. Hayat onlara ikinci bir şans vermişti. Zeynep, kendi hikayesini yeniden yazmış, sevgiyle dolu bir gelecek inşa etmişti. Bu hikayeyi nasıl buldunuz? Zeynep ve Asya'nın yaşadıkları size dokundu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yeni bölümler için desteklerinize çok ihtiyacım var.